Merhaba, hoş geldiniz.
Hoş bulduk hocam.
Şikayetiniz nedir?
Hocam arka diş sızlıyor.
Tamam, kocaman açalım. Bugün sizlere ağız ve diş sağlığı hakkında toplumun merak ettiği bazı sorulara elimden geldiğince yanıt vermeye çalışacağım. Diş çürüğü daha çok koyu renklenmelerle beraber diş yüzeylerinde görülen oyuklar olarak tanımlanmaktadır. Peki bu diş çürükleri nasıl oluşmaktadır? Bilindiği üzere ağız içinde bizlerle beraber yaşayan bakteriler bulunmaktadır. Bu bakterilerden oluşan bakteri plağı, şekerli ve unlu yiyeceklerin ağızda kalan artıklarından asit oluşturmaktadır. Asitler dişin mine tabakasının çözülmesine neden olarak kavite dediğimiz diş oyuklarına neden olmaktadır. E, yeterli bir ağız hijyenine sahip olunmaması çürüğe neden olan en büyük faktördür. Yani yeterli derecede ve yeterli teknikle dişlerin fırçalanmaması çürüğe neden olur. Şekerli yani karbonhidratlı yiyeceklerin yoğun tüketimi dişlerin çürümesine neden olan diğer bir faktördür. Ağız kuruluğu, florür eksikliği, diş eti çekilmesi, genetik faktörler, dişlerdeki çapraşıklıklar, e, dişlerdeki çürümelere neden olan genel faktörlerdir. Özellikle karbonhidratlı yani şeker içeren gıdaların, yapışkan gıdaların, asitli içeceklerin diş çürüğü oluşmasında olumsuz etkileri bilinmektedir. Temel gelişim döneminde kalsiyum, fosfor, A, D, C vitaminlerini yeterli miktarda alınmaması da dişlerin çürümesine neden olmaktadır. Ee, özellikle süt ve süt ürünleri, brokoli, kereviz, ıspanak gibi yeşil sebzelerin, et, balık, yumurta gibi ürünlerin hem genel sağlığımız için hem de diş sağlığı için olumlu etkileri bilinmektedir. Tükürük, diş yüzeylerinde kalan yemek artıklarının çözünmesini sağlayarak ağız temizliğine katkı sunarlar. Ayrıca diş yüzeylerinde kaygan bir ortam oluşturarak dişlerin mekanik temizliğini sağlar. Ee, bunun dışında tükürükle beraber salgılanan bikarbonat tamponlama görevi görerek çürük oluşumunu engeller. E, tükürüğün antibakteriyel etkisi sayesinde ağız florası çürüklere karşı korunmuş olur. Günde iki kez, özellikle gece uyumadan önce muhakkak dişler düzenli olarak fırçalanmalıdır. Çünkü geceleri e, tükürük akış hızı çok düşük olduğu için çürük oluşma riski yüksektir. Arayüz temizliği için diş ipi ya da arayüz fırçaları kullanılabilir. Florürlü ağız gargaraları kullanılabilir. E, dildeki bakterileri temizlemek için dil kazıyıcıları kullanılabilir. Tükürük akış hızını arttıran şekersiz e, sakızlar çiğnenebilir. Kalsiyum, fosfor, A D C vitaminlerini içeren gıdalarla beslenilebilir. Şekerli gıdalardan, yapışkan gıdalardan ve asitli içeceklerden mümkün olduğunca uzak durmamız gerekir. Bunun haricinde altı ayda bir düzenli olarak diş hekimi kontrolüne gitmek gerekir. Her hastalıkta olduğu gibi diş çürüklerinde de erken tanı ve tedavi oldukça önemlidir.
Düzenli olarak diş hekimi kontrolüne gidersek henüz yeni başlamış çürüklerimiz varsa basit müdahalelerle tedavi edilmiş olur ve ileri boyuta ulaşması engellenmiş olur. bir. Şiddetli diş ağrılarına neden olabilir. Özellikle gece uykudan uyandıran ağrılara sebep olabilirler. iki. Daha ileri boyuta ulaşırsa diş kayıplarına neden olur. Dolayısıyla konuşma ve çiğneme zorluklarına neden olabilirler. üç. Dış görünümden dolayı estetik kaygılara neden olur ve böylece psikolojik sorunlara neden olabilirler. dört. Ağız içinde, ağız içinde ve çenede oluşan enfeksiyonlar kan dolaşımı yoluyla diğer doku ve organlara geçebilir ve kalp ve e, beyin sağlığını olumsuz yönde etkileyebilirler. Çocuklarda genellikle ağız içinde süt dişleri bulunmaktadır. Süt dişleri organik yapıda olduğu için asitlere karşı daha dayanıksızdır. Bu yüzden çürüğe daha yatkındır. Çocuklarda özellikle sağlıksız besinlerle, fast food tarzı ürünlerle beslenmek diş çürüklerine neden olmaktadır. Ayrıca çocukların el manipülasyonları yetişkinlere oranla daha düşük olduğu için doğru fırçalama tekniklerini daha kötü yapmaktadırlar. Bu da diş çürüklerine neden olmaktadır. Yaşlılarda özellikle diyabet gibi sistemik hastalıklar diş çürüğünü olumsuz etkilemektedirler. Gebelerde gebelik gingivitisi dediğimiz diş eti rahatsızlıkları diş çürüklerine neden olmaktadırlar. Bazı hastalıklarda kullanılan kimyasal ilaçlar, örneğin antidepresanlar diş çürüklerine neden olmaktadırlar. Diş gıcırdatma, sert ve yanlış fırçalama gibi bazı kötü alışkanlıklar da diş çürüklerine neden olmaktadırlar. Gebelik döneminde özellikle diş etleri gebelik gingivitisinden dolayı çok hassas olur. Diş etleri kanamalı ve kızarık halde olurlar. Diş etleri çok kanadığı için genelde hamileler diş etli, dişlerini fırçalamayı ihmal ederler. Kusma durumlarından ötürü midedeki asitler ağız ortamına geçerek dişlerin çürümesine neden olabilirler. Kalsiyum, fosfor, A, D, C vitaminleri yeterli derecede alınmazsa diş çürükleri oluşabilirler. Bir, kesinlikle diş tedavilerinde röntgen çekiminden kaçınılmalıdır radyasyondan dolayı. E, gebelik döneminde ilk üç aylık dönemde tedavilerden kaçınılmalı. Tedaviler genelde ikinci üç aylık dönemde yapılmalıdır. Yani dördüncü, beşinci ve altıncı aylar içerisinde tedaviler yapılmalıdır. Son üç aylık dönemde eğer çok acil durumlar yoksa tedaviler doğum sonrasına bırakılmalıdır. Ayrıca antibiyotik ve ağrı kesici, ağrı, ağrı kesici kullanımı doktor kontrolünde olmalıdır. Özellikle çürük aşısı olarak bilinen florürlü vernikler, florürlü jeller ilkokul çağında yapılabilir. Klorheksidin içeren gargaralar kullanılabilir. Ee, doğru fırçalama yapamayan çocuklar için elektrikli diş fırçaları kullanılabilir.
E, dişlerin çiğneme yüzeylerinde kaygan bir zemin oluşturan füsür örtücü dediğimiz tedavi yöntemleri yapılabilir. Genetik olarak bazı bireyler daha sağlam bir mine yapısına sahipken bazı bireyler ise daha zayıf bir mine yapısına sahip olduğundan çürüğe daha yatkındırlar. Genetik olarak bazı bireylerde tükürük akış hızı ve tükürük tamponlama kapasitesi daha yüksek olduğu için çürüğe karşı daha dirençlidirler. Ayrıca ağız içindeki bakteriyel flora genetik olarak farklılık gösterebilir. Bazı bireyler çürüğe daha yüksek bir eğilim gösterebilirler.